Bugün size adeta dilimizin deyimlerine girmiş eyşanlık yapma deyimini topluma kazandırmış bir diziyle sesleneceğim. Nedir o? Ezel.
Kendi kendine konuşuyordu. Eyşan, Eyşan, Eyşan.
Bir zamanların en önemli dizilerinden biriydi. Ve içinde bulunduğumuz günlerde bu dizideki olaylar büyük güncellik kazandı. Neden? Dizide şöyle bir hatırlatma yapalım. Eyşan'ın çocuğu Can aslında eski adı Ömer, bugünkü adı Ezel olan kişidendi. Ancak sanki çocuk başkasındanmış gibi, evlendiği eşindenmiş gibi uzun bölümler devam etti. Sonrasında ise Ezel çocuğun kendi çocuğu olduğunu öğrendi. Peki çocuk kadının eşinden değilse hukukumuzda neler yapılabilir? bir. Kadının eşi çocuğa soy bağının reddi davası açabilir. Çocuk soy bağının reddi davası açıp sen benim babam değilsin diyebilir. Ve son düzenleme nedir o? Eyşan da çocuğun babası sen değilsin diyerek kocası olan kişiye soy bağını reddi davasını artık açabiliyor. Yani anne doğumdan bir yıl içerisinde nüfusta baba gözüken kişiye soy bağını reddi davası açıp çocuğun onunla soy bağını ortadan kaldırıp sonra da gerçek baba kimse ona gidip babalık davası açabilir. Peki çocuk soy bağını reddi davası açmadı. Eyşan açmadı, kocası açmadı. Ezel bir şey yapabilir mi? Maalesef yapamaz. Çocuğun kendi çocuğu olduğunu bilmesine rağmen baba olduğunu iddia eden kişinin dava açabilmesi için nüfusta baba gözükenin ölüm, gaiplik, ayırt etme gücünden sürekli yoksunluk sebebiyle bu davayı açamaması gerekir. Böyle bir durum olmadıkça gerçek baba olduğunu iddia eden bu ilişkiyi uzaktan izlemek zorunda kalır. E dizide Ezel de çocuğunu uzaktan izlemedim. Bir kez daha dizi ve film içeriklerimizde karşınızda olacağız sonrasında. Görüşmek üzere, hoşça kalın.